Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni Carrefour'dayız. AVM 2 eski Carrefour 2'yedeydi. Bu girişinin girişinde abone olup like atmayı unutmayın. Videoya geçiyoruz. Carrefour. Oyun parkı. Anne buradaki herkes beyaz. Vale ne işe yarıyor? Ne? Ne işe?
Anne vale ne işe yarıyor?
Birazdan anlatırım. Şimdi girişinde böyle bir park var. Play Park.
Bir frank. Kaç frank? 2.
Ücretleri yazıyor. 3 ve 5 yaş arası.
4,500 for them. Yes, 10 minutes.
Video alabilir miyim? Problem? Değil.
No, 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 no.
Tamam.
Biz girelim.
Girin oğlum. Şimdi yarım saat tarifemiz 1500 frank. Kişi başı.
Anne.
You go, they will give you bread
40-45 lira falan kişi başı. Şimdi biz marketteyken çocukları buraya bırakacağız. Burası diğer Carrefour'da böyle bir etkinlik alanı yoktu. Burası hem bize daha yakın. Fougerolles. Hem de daha güzel. Saati 56 lira. Böyle bileklik takıyorlar. Numaralandırıyor sanırım. Kaç numarası? Trant.
Aqua Park'ta da bundan veriyorlar. Aqua
Yahya kaç numara?
30.
Trant.
Ne verdim bana?
Bunlar komple verecek oğlum.
Bana niye vermediler? Bana vermediler.
Bunlar.
Bak o verdi.
Hadi girin oğlum. Birbirinize sahip çıkın.
Allez, viens.
Angle.
C'est plus facile. C'est plus facile en arabe. Ce sont tes amis.
Şimdi girişte böyle mağazalar, yemek alanları var.
Bizim meydana benzetiyorum burayı, tepe üstüne. Kamerun'da, Yaounde'de böyle, bu ilk sanırım böyle bir yer. Böyle bir mağaza görmek bile çok güzel. Ha, gerçek. Bonsoir. Böyle hediyelik eşyalar var. Paket halinde. Direkt. Böyle oyuncakçı dükkanı var. Biz genelde ikinci el alıyorduk. Güzel markaların indirimli güzel ürünleri oluyor. Loris parfüm. Bazı dükkanlar açılmamış henüz. Burada yöresel ürünler. Kendi renk kumaşlarından. Genelde böyle karışık renkler kullanılıyor zaten. Çok güzeller.